Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi yeni yaptığımız eve eşya alacağız. Ama şu çiçekle şu giysi ve mum hariç sevgililer gününde alacağız. Çünkü. Şimdi ilk şu postane değil mi? Neyse. Kusura bakmayın, e, oyun bazen donuyor. Diye tabii ki de oyuncak. Şimdi bunun, bunun adını bilmiyorum. Bunun adını bilenler yoruma yazsın. Çok güzel bir giysi. Erkekler için güzel yani. Böyle bir giysimiz ve şapkası var. Çok tatlı. Ve bu kutuda koyalım. Aa, oyun dondu. Heh, arkadaşlar sonunda yapabildim. Neyse. Şimdi ben şu tokalardan almak istiyorum ama bir çanta, bir kutu falan bulmam lazım bunun için. O yüzden şu çantanın içine koyacağız. Aa, eşya varmış içinde. Aa, bağ girdi lan. Şimdi bu çantayı da böyle yapalım. Güzel şapka ve kromli giysimiz de var. Elbise. Bu, bu yan kalçasında olan çanta galiba ya da bel çantası olabilir. Şimdi koyalım bunu da. Hello Kitty'li şapka çok güzel.
Ve Hello Kitty'li tabii ki de mont. Koyalım böyle. Onları da paketleyeyim. Niye olmasın yani. Şimdi My Melody'li çok güzel montlu elbise galiba bu. Şapkası da çok güzel. Çilekli bir tane çantası var. Çok güzel. Bunu da koyalım. Şimdi bunun adını bilmiyorum. Bu ne? Şapka çok değişik. Hırsız şapkasına benziyor. Acaba uzaylı giysisi mi? Neyse. Karakterlere bunu giydirsem valla uzaylıya benzerler. My Melody'li tabii ki de oyuncak. Ay. Hello Kitty'li oyuncak. Çok güzel. Koyamıyorum ben. Ben koyamıyorum. Lan. Şöyle koyalım. Ha. Bu adımızı bil, adını bilmediğimiz çok uzaylı kıyafetini alalım. Bir şey olmaz yani. Aa, sığmıyor ya. Çok güzel bir elbise kız çocuğu. Heh. Bebek arabası. Tabii ki de bebekler buna binecek tabii ki yani. Ya bırak karakter. Sen şöyle git ya. Yapamıyorum. Bunu yapayım. Olmuyor. Elimizde ya. O yüzden ve tabii ki de böyle bir tane bornozumuz var. Böyle için mayomuz var. Burada da erkekler için var herhalde. Evet, erkek mayosu bornoz vardı. Kabloymuş, pardon. Bunu bir okulda şunları. Şöyle.
Allah ben neyse arkadaşlar. Bir şey şöyle koyalım. Şimdi çok güzel bir valiz var. Ay çekelim. Çok güzel pembe valizimiz var. Çok güzel. Şöyle. Ay. Bunlardan bunlardan bir şey almayacağım için göstermeyeceğim şimdilik. Sonra gösteririz. Zaten Toca Boca oynayanlar bilir. Oha, niye burası boş? Neyse. Cüzdan almayacağım. Aa, çok güzel. Bundan alacağım. Bakalım şunu koyalım. Ve şu telefonu alacağım. Ama telefonu şimdi bununla koymayalım. Bu çantayı alacağım için telefonu bunun içine koyacağım. Şimdi ben kontrol. Benim anlamadım niye buralar boş. Neyse. Şu kalemliği de alalım. Çünkü yazmamız gerekiyor. Bunu almama gerek yok. Bebek çantası tabii ki de bebekler için alacağım. Ne alsak? Yazı bitirdik o yüzden. Ay. O yüzden bunlardan almayacağım. Yazı bitirdik. Kışa girdiğimiz için bir şeyler alacağım. Ya ıı, niye boş? Hmm, şu güzelmiş. Bunu alacağım. Yazda değiliz bile ya. Bunu alacağım bir de. Hmm, şimdi ne yapsam? Bu kamerayı da alacağım. Güzel çünkü. Bu telefonu da alacağım. Hmm, bunu buraya koyamıyorum. Ee, bunu almama gerek yok.
Zaten birkaç tane yeter. Beslenme kabı ve limon. Ben bunları bir sarayım. Hmm. Şunu şöyle koyalım. Şu kıyafetini olur. Heh, durdu. Şimdi ne yapsam? Suluk, suluk. Çok önemli. Suluklar çok önemli. Su içmemiz lazım değil mi? Aa, parfüm. Parfüm de alalım. Kullanırlar karakterler. Ne oldu ya? Aa, aa. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi oldu, yaptım. Arkadaşlar oyun durdu, bir dakika. Ve arkadaşlar yaptım. Oyun yine dondu ya. Neyse. Devam edelim. Aa, hava alması için doğru. Bunu yapmamız lazım. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. Kusura bakmayın o yüzden. Acaba bu bunun içine sığar mı? Bebek arabası niye katlanmıyor ya? Keşke katlanabilen bir bebek arabası yapsalar koca koca. Çok güzel olur, değil mi? Konforlu bir de. Ee, şimdi şey yapacağız, bundan alacağım. Ee, bir tabii ki de. Ay, bu şapka iğrenç. Bu gözlük de iğrenç. O yüzden sadece şu kıyafet alıyorum. Bu suluğu da alıyorum. Ve bu ne? Ha, bardak var içinde. Kettle var. O yüzden alıyorum. Bunu da alalım. Bunu böyle yapalım. Aa, bunu doyuyorum. Heh. Bir donmayın kardeşim ya. Tamam arkadaşlar, oldu.
Şimdi bunu da koyalım. Kusura bakmayın, hastayım biraz. O yüzden sesim böyle geliyor. Bunu da koyalım. Bu çantayı da koyalım. Bilgisayar sığar mı buraya? Oh, Allah'tan sığdılar. Yazda değiliz. Bu eşyalar yazlar. Neyse. Bebekler için bundan. Aa, oyuncak çok güzelmiş. Bunu alalım. Neyse, bu yazlık ama güzel duruyor. O yüzden alacağım. Bu yazlık. Şimdi bu ne yapalım? Sığmıyor lan. Sığmıyor. Ama bu bir dakika ya. Heh. Şey oluyormuş. Bir dakika, bunu küçültmemiz lazım. Kabını biraz daha küçültün. Allah'ım yarabbim. Oyun dondu arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben aldım alacaklarımı. Şimdi gidiyoruz kıyafet mağazasına. Şimdi geldik kıyafet mağazasına. O yüzden koyalım bunu. Koyamıyor. Koyamıyor. Koyamıyor neyse. Aman boşver. Şunu şöyle koyalım. Poşet almadan direkt dolduracağım. Bu kıyafet biraz erkeksi gibi. Bu çok güzel yeşil. Ama aynısından almayacağım bunu. Şöyle koyalım. O yüzden bunu da alacağım ya. Bir şey olmaz. Kız erkek zaten. Şimdi gidelim de bunu alacağım sadece. Tek buradan sadece bir tane, ay bir tane değil, iki tane alacağım. Erkeklere göre alabilir miyim? Bir bakalım. Güzel varsa. Yok. Güzel yok. Neyse gidelim. Fokus fokus. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ee, sürem bitmek üzere.
O yüzden e, yarın size yine bir tane daha video e, şey yapacağım. E, yarınki videomuz şey olacak. Evi çarpacağız ve eşyaları yerleştireceğiz. Yani o verdiğimiz kıza, paketçi kıza e, şey vereceğiz işte ya. Eve kadar götürecek işte. Görüşürüz.